Herkese yine yeniden kucak dolusu merhabalar değerli arkadaşlar. Dünya tarihini değiştiren büyük olayları anlattığımız serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde kavimler göçünden bahsedeceğiz. Hadi daha fazla lafı uzatmadan videomuza geçelim. Kavimler göçünü kısaca özetlemek gerekirse, Asya'da yerleşik Büyük Hun İmparatorluğu'nun yıkılmasından sonra bazı Türk boylarının milattan sonra üç yüz yetmiş beş yılında batıya göç etmesiyle gerçekleşen büyük göç hareketidir. Bu Türk boyları dördüncü yüzyılın başlarından itibaren önce Hazar Denizi'nin kuzeyinden ilerleyerek Karadeniz'in kuzeyine yerleştiler. Burada karşılaştıkları kavimler yurtlarını terk ederek Avrupa içlerine doğru ilerlediler. Meydana gelen toplu ve birbirini tetikleyen bu göç hareketlerine kavimler göçü denir. Kavimler göçünün tarihi önemi büyüktür. Çünkü bu olay sadece Türk boylarının göçü şeklinde gerçekleşmemiş, Avrupa'daki kavimleri de zincirleme olarak etkilemiştir. Kavimler göçünü meydana getiren dönemin sosyal koşullarını anlamak için öncelikle Hun İmparatorluğu'nun tarihine kısaca bir göz atmakta fayda vardır. Ötüken dolaylarıyla Orhun Irmağı üzerindeki Karakum ile Ordos bölgesi arasında kurulmuş olan Hun İmparatorluğu'nun siyasi tarihi milattan önce dördüncü yüzyıla kadar uzanmaktadır. Hunlara ait en eski yazılı belge milattan önce üç yüz on sekiz tarihinde yapılan bir anlaşmadır. Milattan önce iki yüz elli altı yılına gelindiğinde Çin Devleti iktidarı tamamen ele geçirmişti. Çin Devleti'nin ünlü hükümdarı Qin Shi Huangdi kuzeyden gelen istilalara karşı sınırlarını tamamen kapatarak tedbir almıştı. Surların iç kısımlarını yıktırıp elde ettiği malzeme ile dış surları hiç aralık bırakmadan birbirine bağlatarak on beş metre yüksekliğinde, dokuz metre genişliğinde ve bin sekiz yüz kırk beş kilometre uzunluğundaki ünlü Çin Seddi'ni inşa ettirmişti.
Çin kaynaklarına göre milattan önce iki yüz dokuz ile yüz yetmiş dört yılları arasında Hun İmparatoru Motun'du. Motun, Hun dilinde imparator manasına gelen genişlik ve büyüklük ifade eden Tanhu unvanını kullandı. Motun komşu devletleri birer birer sindirerek Çin topraklarına yöneldi. Çinlilerle üç yıl savaştıktan sonra Mai ve Taiyuan bölgelerini ele geçirdi. Daha sonra Çin İmparatoru Kaoti'nin üç yüz yirmi bin kişilik ordusunu Turan taktiği ile çember içine alarak zafer kazandı. İmparator ordusunu kurtarmak için Hunlara bozkır bölgelerini vermekle kalmayıp yiyecek ve ipek de verdi. Ayrıca yıllık vergi şartlarını da yeniden düzenlemek zorunda kaldı. Bu, Doğu Asya tarihinde iki büyük devlet arasında imzalanmış ilk ve milletler arası anlaşmadır. Bu anlaşma gereğince bir Çin prensesi ile evlenen Moğut'un bir yandan Çin'le dostluğunu devam ettirirken bir yandan da yeni toprakları ele geçirmeye devam etmiştir. Büyük hükümdarları o çağda Asya kıtasında yaşayan Türk soyundan olan neredeyse bütün toplulukları kendi emri altında tek bir bayrak altında toplamıştır. İmparatorluk sınırlarının doğuda Kore'ye, kuzeyde Baykal Gölü ve Ob, İrtiş, İşim nehirlerine, batıda Aral Gölü'ne, güneyde Çin'deki Vey Irmağı, Tibet Yaylası, Karakum Dağları hattına ulaştığı bu dönemde Moğollar, Tibetliler, Tunguzlar ve Çinliler Hunların boyunduruluğu altına girmişlerdir. Moğol'un zamanında Büyük Hun Devleti sosyal yapısı, idari ve askeri kurumlarıyla tam bir devlet şeklini aldı. Milattan önce yüz yetmiş dört yılında Moğol'un öldükten sonra başa geçen oğlu Kiyok zamanında da bu güçlü iktidar dönemi devam etti. Çin ile iyi ilişkiler kuruldu. Kiyok'tan sonra Hun İmparatorluğu'nun başına geçen Küçin zamanında ise devlet gerilemeye başladı. Çinli diplomatlar Hun topraklarında dolaşarak Türk kavimleri arasında karışıklık çıkartıp içten içe devleti zayıflatmaya başlamışlardı. Bu dönemde Çin İmparatoru Wuti kalabalık ordular hazırlayarak Hun İmparatorluğu'nu yıkma girişimlerini hayata geçirmeye başladı.
Wuti'nin asıl amacı Çin'in en büyük gelir kaynaklarından biri olan ipeği satabilecekleri yeni pazarlara ulaşmak ve İpek yolunu tamamıyla Çin'in kontrolü altına almaktı. İşte bu dönemde Türkler ve Çinliler arasındaki mücadelenin en büyük sebeplerinden biri bu önemli ticaret yolunun hakimiyetini elde tutma çabasıydı. Hunlar artık eski güçlerini kaybetmişlerdi. Akınlar sona ermiş, kırk yıl boyunca zengin güneybatı topraklarının sürekli düşman saldırısı altında kalması nedeniyle devlet gelirleri de iyice zayıflamıştı. Hun prenseslerinin birbirleriyle anlaşmazlıklarının doruk noktaya vardığı milattan önce elli beş yılında devlet ikiye bölündü. Bu dönemde Hun İmparatoru olan Çiçi, devletlerini güçlendirmek ve ülkesini yeniden eski ekonomik güce kavuşturmak için hakimiyetini batıya doğru kaydırdı. Prenslerden Hohanyeh ise Çin hakimiyeti altına girmeyi tercih etti. Çiçi, Aral Gölü'ne kadar bütün batı bölgesini idaresi altına alarak Orta Asya Hun İmparatorluğu'nu ilan etti. Çutalas nehirleri arasında etrafını sularla çevirdiği yeni bir başkent kurdu. Böylece İran, Afganistan, Hindistan, Doğu ve Orta Avrupa'da ve Asya tarihinin bundan sonraki gelişiminde sürekli etkisi görülecek olan Türkistan sahasına Türk halkının nüfusunu iyice sağlamış oldu. Fakat Çiçi'nin hakimiyeti uzun sürmedi. Çok geniş topraklara sahipti ve bu topraklar üzerinde güçlü bir hakimiyet oluşturamamıştı. Bir yandan Çin İmparatoru da Çiçi'nin her adımını çok yakından takip ediyordu. Hunların zayıf yönlerini iyi bilen Çin İmparatoru çok geçmeden saldırıya geçti. Yaklaşık yetmiş bin kişiden oluşan ordusuyla sürekli baskınlar düzenleyerek Hun toprakları içerisinde süratle ilerledi. Milattan önce otuz altı yılında Çin ordusu Talas Irmağı üzerinde kurulu surlarla çevrili Hun başkentini kanlı bir mücadele sonunda ele geçirdi. Bu sırada Çin'in tabiyetine giren Hohanyeh'in oğullarından Yu, Çin'e karşı bağımsızlık ilan ederek doğuda Mançurya'ya ve batıda Kaşgar'a kadar olan geniş bir bölgeyi tekrar Hun idaresi altına aldı. Fakat Yu'nun ölümüyle birlikte artan iç çatışmalar ülkede uzun yıllar süren açlık ve yokluğun baş göstermesine neden oldu. Bu karışıklıkta Hun prensesleri arasında yine iktidar kavgası yaşandı ve milattan sonra kırk sekiz yılında Hunlar Kuzey ve Güney Hunları olmak üzere ikiye ayrıldı.
Güney Hunları Çin'e bağlılıklarını devam ettirdiler. Bu yüzden Çin asıl tehlike olarak gördüğü Kuzey Hunlarını hedef aldı. Kuzey Hunları on yıllar boyunca Çin saldırılarına maruz kaldılar. Sürekli savaşlarla siyasi iktidarı iyice zayıflayan Kuzey Hun topraklarından batıya doğru göçler başladı. Güney Hunlarının durumu da pek parlak değildi. Milattan sonra kırk sekizden itibaren Çin'in sınır bölgesinde bir tampon devlet durumunda yaşayan Güney Hunları da milattan sonra iki yüz on altı yılında yıkıldı. Milattan sonra ikinci yüzyıl başlarına gelindiğinde Hunlar üç bölüme ayrılmıştı. Balkaş Gölü havzasında Çiçi zamanından yerleşik kalan Hunlar, Çungarya ve Barköl dolaylarında Kuzey Hunları, Kuzeybatı Çin bölgesinde ise Güney Hunları yaşıyordu. Kuzey Hunlarından eski başkent bölgesinde kalanlar yüz elli beş yılına doğru Moğol soyundan gelen Siyempiler tarafından batıya sürüldüler. Güney Hunları ise kendi içlerindeki çatışmalar sonucunda ikiye ayrılmış ve topraklarının tümü baskıları gittikçe artan Çinliler tarafından iki yüz yirmiye doğru işgal edilmişti. Tüm bu yaşananlar Hunların siyasi etkilerini ve güçlerini tamamen ortadan kaldırmıştır. Ancak bu bölgede yaşayan Hunlar, Çiçi iktidarının sona ermesiyle birlikte çevre bölgelere dağılarak özellikle Aral Gölü'nün doğusundaki bozkırlarda hayatlarını sürdürmüşlerdir. Buradaki Türk boyları ve Çin'den gelen Hunlar bir arada bu bölgede uzun süre yaşadılar. Bu topraklardaki Hunların daha sonra iklim değişikliği nedeniyle batıya doğru göç ederek Avrupa Hunlarını oluşturdukları bilinmektedir. Hunlar dördüncü yüzyılın ortalarında batıya doğru ilerleyerek Hazar ve Aral gölleri arasındaki Alan ülkesini ele geçirdikten sonra Volga Nehri kıyılarında göründüler. O tarihlerde Karadeniz'in kuzeyi bir Germen kavmi olan Gotların hakimiyetindeydi. Don ve Dnieper nehirleri arasında Ostrogotlar yani Doğu Gotları, onun batısında ise Vizigotlar yani Batı Gotları bulunuyordu. Daha batıda Transilvanya ve Galiçya'da Gepideler yaşıyordu. Bugün Macaristan toprakları içinde yer alan Tirsa Irmağı dolaylarında ise Vandallar vardı. Bu dört büyük Germen kavim dışında aynı bölgede İranlı ve Slav topluluklarının yanı sıra daha küçük Germen toplulukları da yaşıyordu. Hunlar ilk saldırılarını Ostrogotlara karşı düzenlediler. Bu saldırının hemen ardından Ostrogotların kurduğu devlet milattan sonra üç yüz yetmiş dört yılında yıkıldı. Ostrogot kralı Ermanarik intihar etti.
Bunun üzerine Hunlar Ostrogotların başına Huminut isimli bir kral atadılar. Hun ordularının Germen kavimlerine saldırıları devam ediyordu. Bu kez Hunlar Dinyeper Nehri kıyılarında Vizigotlara saldırdılar. Vizigot kralı Atanarik halkıyla birlikte batıya doğru kaçtı. Bu hareketlenme batıya doğru çeşitli kavimlerin sürekli yer değiştirerek ilerlemesine neden oldu. Bu kavimler Roma İmparatorluğu'nun kuzey eyaletlerini alt üst ederek İspanya'ya kadar uzandılar. Avrupa'nın etnik çehresini değiştiren bu toplu yer değiştirmeyle Balamir, Uldız, Rua ve Karaton gibi Hun liderlerinin yönetiminde kavimler göçü başlamış oldu. Hunlar üç yüz yetmiş sekiz yılı baharında Tuna Nehri'ni geçtiler ve Romalılardan hiçbir direnişle karşılaşmadan Trakya'ya kadar ilerlediler. Bu sırada Hun saldırılarından kaçan diğer Avrupalı kavimler de Roma sınırlarını aşıyorlardı. Roma İmparatoru birinci Theodosius'un ölüm yılı olan üç yüz doksan beşte Hunlar iki cepheden birden harekete geçti. Hunların bir kısmı Balkanlardan Trakya'ya doğru yönelirken daha kalabalık bir bölüm Kafkaslar üzerinden Anadolu'ya doğru ilerliyordu. Bu akınlarda Hun kuvvetleri Erzurum bölgesinden itibaren Karasu ve Fırat vadilerini takip ederek Malatya ve Çukurova'ya kadar ilerlediler. Bölgenin en korunaklı kaleleri olan Urfa ve Antakya'yı bir süre kuşattıktan sonra Suriye'ye inerek Sur'u bir süre baskı altına aldılar ve oradan Kudüs'e yöneldiler. Aynı yılın sonbaharına gelindiğinde Hunlar kuzeye doğru ilerleyerek Orta Anadolu'da Kayseri, Ankara ve dolaylarına ulaştılar. Oradan Azerbaycan, Bakü yolu üzerinden kuzeydeki merkezlerine döndüler. İşte Türklerin Anadolu'da ilk kez görünüşleri de bu tarihte oldu. Hunların baskısı Başbuğ Ildız komutasındaki dört yüz yılına doğru batıda iyice hissedilmeye başlamıştır. Bu dönemde Hunlar Bizans'ı baskı altında tutarak aynı zamanda Batı Roma ile iyi ilişkilere devam etmişlerdir. Çünkü hedef Doğu Roma'yı yani Bizans'ı Hun kontrolüne almaktır. Öte yandan da Batı Roma ile ilişkilerin iyi olması gerekiyordu. Çünkü barbar kavimler Batı Roma'nın ve Hunların ortak düşmanlarıydı. Bir süre sonra Başbuğ Ildız ordularıyla birlikte Tuna Nehri'nin etrafında göründü. Böylece kavimler göçünün ikinci büyük dalgası başladı. Bu akınlar sırasında Hasting Vandalları Batı Roma eyaletlerine girdiler. Hunlardan kaçan Vizigotlar da İtalya'da görünmeye başladılar. Hun korkusuyla bölgelerini terk eden Vandalları, Alamanları, Süevleri, Kuadları, Burgundları ve Saksonları kendi idaresinde birleştiren Germen şefi Radagais bir yandan İtalya'ya saldırıyor, diğer yandan da Roma'ya saldırı hazırlıkları yapıyordu.
Bu durumda Roma Hunlardan yardım istemek zorunda kaldı. Uldız komutasındaki Hun desteğiyle Radagais Büyük Fiesole Savaşı'nda yenilgiye uğratıldı. Artık Kafkaslar ve Avrupa'da Hun hakimiyeti egemen olmuştu. Konusunu Hun-Germen savaşlarından alan Almanların ünlü Nibelungen destanı bu yılların anılarını taşır. Bu savaşın sonucunda Uldız, Roma İmparatorluğu'nu yıkılmaktan kurtarmanın yanı sıra Hunlardan kaçan Sarmat, Vandal, Alan, Kelt ve Süev topluluklarını da Ren Nehri'nin ötesine itti. Böylelikle Hunlar batı yönünde rahatça ilerleyebilecekleri bir alan açmış oldular. Hunların bu başarısı karşısında Batı Roma İmparatorluğu'nun hakimiyeti gittikçe zayıflıyordu. bin dört yüz iki yılında barbar kavimlerin istilaları nedeniyle başkent Roma'dan Ravenna şehrine taşınmıştı. Gittikçe siyasi gücünü yitiren imparatorluğun toprakları barbar kavimler tarafından işgal edilmeye başlandı. Vizigotlar Güney Galya'da, Franklar Kuzey Galya'da krallık kurdular. dört yüz kırk üç yılında Burgundlar Savoya'yı ele geçirip buraya yerleştiler. Vandallar İspanya ve Galya'da büyük bir katliam yaparak Afrika kıyılarına kadar ilerlediler. dört yüz elli beş yılına gelindiğinde Vandal Kralı Geiseric, ardı ardına gelen bu saldırılar sonrasında Batı Roma İmparatorluğu aşiretlere ayrıldı. dört yüz yetmiş altı yılında tüm gücünü yitiren Batı Roma İmparatorluğu sonunda yıkıldı. Genel kabul olarak kavimler göçünün sona eriş tarihi dört yüz yetmiş altı yılı olarak belirlenmiştir. Bu tarih aynı zamanda Batı Roma İmparatorluğu'nun resmi yıkılış tarihidir. Kavimler göçünün etkenlerinden biri de bu göç hareketleri öncesinde dev bir imparatorluk olan Roma ile barbar kavimler arasındaki devasa ekonomik uçurumdur. Roma İmparatorluğu'nun zengin, şaşalı hayatı büyük yoksulluk içinde yaşayan barbar kavimlerinin ilgisini çekmekteydi. Hunlar barbar kavimlerin üzerine saldırmaya başlayınca bu kavimler de durumu fırsat bilip Roma İmparatorluğu üzerine saldırdılar. üç yüz yetmiş beş yılında Hunların bazı barbar kavimleri batıya sürmesiyle başlayan ve yaklaşık bir yüzyıl kadar devam eden kavimler göçü Avrupa tarihini derinden etkilemiştir. Bu göçün sonuçları ise şu şekilde sıralanabilir. Bugünkü Avrupa'nın etnik oluşumunu ortaya çıkarmıştır. beşinci yüzyılda bir Cermen kavmi olan Franklar Galya'ya yerleşip burada ilk devletlerini kurdular. Anglar ve Saksonlar da Britanya adalarına göç ederek bugünkü İngiltere'nin temellerini atmışlardır. Bu iki kavmin kaynaşmasıyla Anglo-Sakson deyimi ortaya çıkmış, Vandallar, Vizigotlar, Süevler ve Alanlar İber Yarımadası'na yerleşmiştir. Buradaki yerli halkı içlerinde eriterek bugünkü İspanyolları meydana getirdiler. Ana yurtlarında kalan Germenler daha sonra Alman kabilesinin çevresinde yoğunlaşarak yaşadıkları toprakların Almanya adını almasını sağlamışlardır.
Kavimler göçünün devam ettiği sırada Avrupa'daki otorite boşluğundan yararlanan kilise ve papalık tüm Orta Çağ boyunca siyasi gücü elinde tutmuştur. Hun istilalarından kaçan barbar kavimler Roma İmparatorluğu'na saldırarak karışıklık ve iç isyanların çıkmasına neden oldular. Roma İmparatoru Theodosius'un ölümünden sonra oğulları Arcadius ve Honorius tarafından paylaşıldı. Bin yıllık köklü bir geçmişe sahip olan Roma İmparatorluğu Doğu ve Batı olmak üzere ikiye ayrıldı. Kavimler göçüne yol açan Hunlar, Orta Avrupa'da bugünkü Macaristan topraklarını merkez alan Avrupa Hun Devleti'ni kurdular. Hunların batıya sürdüğü kavimler Roma'yı yağmalayarak ülkede büyük tahribata yol açtılar. beşinci yüzyılın ikinci yarısından sonra Batı Roma İmparatorluğu büyük güç yitirerek aşiret krallıklarına bölündü. dört yüz yetmiş altı yılında Odoaker adlı bir aşiret reisi tarafından tahttan indirildi. Tahta oturan Odoaker'in Roma İmparatorluk simgelerini İstanbul İmparatoru Zenon'a göndermesiyle dört yüz yetmiş altı yılında Batı Roma İmparatorluğu'nun varlığı resmen sona ermiş oldu. Hunların Avrupa'ya gidişiyle birlikte atlı birlikler büyük bir önem kazandı. Avrupalı süvarilerin silah ve kıyafetlerinde Hunlardan esinlenildi. Avrupa'daki merkezi krallıkların zayıflaması feodalite rejiminin ortaya çıkmasına neden oldu. Göç ve istilalardan kaçan insanların kendilerine sığınacak bir yer aramaları, bunun sonucu olarak da asillerin topraklarına ve şatolarına yerleşmeleriyle derebeylik sistemi meydana geldi. Bu durum aynı zamanda himaye eden ve himaye edilen ilişkisini ortaya çıkardı. Avrupa yaklaşık yüz yıl süren bir karışıklık ortamı yaşadı. Katolik Kilisesi misyonerler aracılığıyla Batı Roma İmparatorluğu toprakları üzerinde kurulan küçük krallıklarda Hristiyanlığı yaydı. Kavimler göçü tarihçiler tarafından ilk çağın sonu, Orta Çağ'ın başlangıcı olarak kabul edildi.